Herkese merhaba arkadaşlar. Maalesef yasak devam ettiği için oyuncuların resimleriyle analiz yapmaya devam ediyoruz. Yaman kaçırıldı ve daha sonra aniden kurtulmayı başardı. Yaman'ı İdris mi yoksa Aziz mi kaçırdı? Yaman'ı İdris'in kaçırdığı ve daha sonra da İdris'in Yaman'ın kolayca kurtulmasını sağladığı ortaya çıkacak. İdris Yaman'ı kışkırtıp dayak yedikten sonra İdris'in adamı Yaman'ı takip edecek. Resimlerinde zaten yan yana görüyoruz. Yaman'a iğne yapan İdris'in adamı olacak. Yaman kurtulduktan sonra kendisine bunu yapanın Aziz olduğunu düşünecek. Çünkü İblis İdris, Yaman'ın Aziz'den şüphelenmesini sağlayacak bazı ipuçları bırakacak. Yaman İdris'in tuzağına düşmesin. Yaman İdris'in yaptığı şeyleri hemen öğrensin. İdris, Seher'e kesinlikle zarar vermesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman intikam almak için Aziz'in evine girecek. Yaman aynı kendisi gibi Aziz'in zincire bağlayacak. Yaman Aziz'in babasını öldürdüğünü düşünüyor. Yaman Aziz'i babasını öldürecek kadar aşağılık bir adam olduğunu ve Aziz'in bir katil olduğunu söyleyecek. Bu nedenle Aziz daha sonra Yaman'a silah çekip öldürmek isteyecek, öfkesi büyük olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.